Bugün sizlere dört tane konuğumuz var. Sürpriz konuk. Yani sürpriz konuk. Tabii e, Kızılay'ın kan hizmetleri çalışmalarında yıllarca emek vermiş kişiler. Sizler gibi. Ama onlar şu anda e, Kızılay'a şu anda aktif olarak hizmet vermekte değiller. Tabii bir konuğumuzun Kızılay'la olan ayrıca bağlantısını e, devre dışı bırakarak söylüyorum. Slaytımız orada galiba. <clears throat> Şimdi sürçülisan edersek e, şimdiden affola. Çünkü böyle böyle şeyleri yeni yapıyoruz ve e, organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlarımızla birlikte tabii çok kolay değil bir araya getirmek her şeyi. Ama umarım keyifli vakit geçirirsiniz. Bu yüzden de e, hepinize keyifli vakitler diliyorum şimdiden. Efendim şimdi Profesör Doktor Şükrü Cin, Pediatrik hematolog, Türkiye Kızıl Derneği, yıl iki bin iki. Yeşil kaplı bir kan hizmetleri değerlendirme raporu var ve bu çerçevede Kızılay Yönetim Kurulu'na bir sunum yapılmakta. Sunum bir miladın başlangıç noktasındaki birkaç yaprak sayfaya dönüşüyor. Birinci sayfanın ön sözünde son paragraf şöyle mürekkebe dökülüyor. Türkiye Kızılay Derneği için son derece önemli olan kan hizmetlerinin ülkemizdeki tüm kurumlara örnek olacak şekilde çağdaş kan bankacılığı düzeyine ulaşmasını sağlayacak girişimler Kızılay'ımızın çağdaşlaşma hareketlerinin en güçlü araçlarından biri olacaktır. Artık sunumun sonu gelmiştir ve seksen dördüncü sayfa noktayı koyar. Diyor ki, Türkiye Kızılay Derneği kan hizmetlerinin en kısa sürede yeniden yapılandırılması kaçınılmaz bir zorunluluktur diyor. Efendim şimdi <clears throat> yapılan bir araştırma gösteriyor ki denizin altındaki balıkların veya doğadaki bitkilerin veyahut da doğadaki uyum sağlayan e, bütün canlıların insanlar arasındaki e, çalışmaların temelinde bunların doğal olarak e, hazırlanmış olan bir takım süreçlere, yani belki de standart operasyon prosedürlerine veyahut da kurallara e, bağlı olmadığı bütün bu işlerin başarılabilmesinin temelinde tüm bu kainatta iletişimin yattığı görülmüş. Dolayısıyla iletişimin iyi olması belki de bir kişinin kendi özelliği, onu işine yansıttığı en temel özellik olmakta. Şimdi çağıracağım konuğumuz hakikaten bu anlamda çok ilginç bir konuk. E, kendisi yıllarca Ödemiş'te çalışmış. Ödemiş'te kan bağışı çalışmalarımız için e, bizle birlikte çalışmış biz bir emekli çalışanımız. Onu davet ettik. Bizi kırmadılar, geldiler. Genel müdürümün ifadesine göre Ödemiş'te askere alınan, e, pardon yoklamaya çağrılan yoklama adaylarının tümüne e, bu yoklama e, işlemi yapılmadan önce kan bağışına davet ediliyorlarmış ve dolayısıyla Ödemiş'in kan bağışları, daha doğrusu düzenli kan bağışı oranları da bu nedenle fazlaymış. Şimdi tabii buna hizmet eden çok değerli bir konuğumuz var. Aslında kendisi işe e, şoför olarak girmiş. Ancak tabii biraz önce söylediğim gibi iletişim kanalları son derece açık olduğu için belli bir süre sonra gittiği bütün köylerde tarlada çalışanlar bile onun geldiğini duyduğu zaman o geldiği için gelip kan vermeye başlamışlar.
bin dokuz yüz seksen altı iki bin on yılları arasında Ödemiş Kan Bağış Merkezi'nde görev yaptım. Görevimi şoförlük ve organizasyon olmak üzere yürüttüm. Biz Küçük Menderes Havzası'na hitap ediyorduk. altı tane ilçemiz, on civarında kasabamız, yetmiş seksen civarında noktaya ekip düzenliyorduk. Geri kalan kısmı köylerdi. Şimdi bizim bölgemizde sanayi ve askeri birlik bulunmamaktaydı. Şimdi bizim bölgemizdeki köyler de ziraat ve hayvancılıkla uğraştığı için gündüz insan bulmak zor oluyordu. Onun için köylere biz gece ekipleri düzenlerdik. Sağlık Bakanlığı'yla bu kan anlaşması olmadan önce biz sahada zorlanıyorduk da dönem dönem. Çünkü hasta sahipleri veyahut vatandaş işte kanın parayla satıldığını düşünüyorlardı. Tabii biz bunu izah ederken zorlanıyorduk. Sonradan Sağlık Bakanlığı'yla anlaşma oldu. Sağ olsun bu anlaşmayı sağlayan büyüklerimiz, o sıkıntı da ortadan kalkmış olduydu.
Neyse ki. Haklısın. Evet.
Kızılaycılık öyle bir şey ki yani sahaya girdim mi özveri istiyor, sabır istiyor.
Biz kendi isteğimizle emekli olmadığımız için biz öyle söylüyoruz. Ee, iki bin beş yılından beri Antalya'da yaşıyorum ve iki bin üç yılından beri de ilk yardım eğitmenliği yapıyorum. Halen devam ediyorum ilk yardım eğitmenliğine. Kızılay'ın görevleri bitmiyordu. Tabii ki biz de Ankara'da olunca bir de, e, her an sabah işe geliyorsunuz. Hadi gidip bavulunuzu alın, işte şuraya ekibe gidiyorsunuz, buraya göreve gidiyorsunuz. Dolayısıyla her zaman evde hazır bir bavul oluyordu.
Evet.
Kızılaycı olmak çok farklı bir şeydir. Bir defa Kızılaycı olursunuz ve öyle ölürsünüz artık. Yani ömrünüzün sonuna kadar Kızılaycısınızdır. Ve o e, amblemi görmek, onun sözcüğünü duymak hep heyecanlandırır sizi. Ben öğrencilerime de hep bunu söylemişimdir, birçoğu bilir. Kızılaycı olmak bir ayrıcalıktır. Bu okulda okumak bir ayrıcalıktır demiştim çocuklarıma.
Şimdi e, ilkokul yıllarında, ilkokula ilk başladığımda resim derslerinde Bizim Kızılay'ın Mahruti çadırı dediğimiz çocuklar genellikle o çadır yaparlar. Nedense o çağlarda çocukların bir şey duygusu vardır. İşte kapalı bir mekan olsun, işte masanın üzerine örtü örter, yani kendine ait bir sığınak anlamına gelir. O yıllarda, o çocukluk yıllarında ben o çadırı gördüğümde e, o sıcaklığı hissediyordum. Ve e, ilkokul beş yıl, ortaokul üç yıl, lise üç yıl, tam on bir yıl okulda Kızılay kolu oldum. Bu e, benim Kızılay'ı e, gerçekten çok e, seviyor olmamdan dolayı kendi isteğimle olduğum bir Kızılaycılık oldu. E, daha sonraki yıllarda da e, herhalde sohbetimizin ileriki aşamaları da gelecektir. E, Kızılay, Allah bana Kızılay'da görev yapmayı nasip etti. Ve ben Kızılay'da görev e, yaptığım süre içerisinde, belki zaman içerisinde e, anlatabilecek miyim bilemiyorum ama e, bu toplumun e, hani entelektüel düzeyi belli bir seviyenin üzerinde bir insanı olarak bugüne kadar Kızılay için hiçbir şey yapmamış olduğumu gördüm. Kızılay'ın içine girince Kızılay'da çalışanların ne zorluklarla karşılaştıklarını gördüm. Ve ben e, iki bin iki e, Ekim ayında kendi isteğimle e, Mersin Üniversitesi'ne giderken kendi kendime söz verdim. Ben bugünden itibaren bir Kızılay aktif görevlisi olacağım diye.
Bir de eğitim. Bütün hocalarımızın söylediği gibi eğitim gerçekten şart. Kızılay bu konuda eğitim yapan, bu konuda bilimsel çalışma yapan her dernekle, herkesle iç içe girmeli. Bakın son K M T D kongresini birlikte yaptık. Herhalde şeylerde görmüşsünüzdür Türk Kızılay'ı amblemini sertifikalarınızda. Onlarla birlikte değerlendir, yani kongre yaptık ve Gürol Hoca'nın da başkan olması, İlhan Bey'in de yönetime girmesiyle artık K M T D ile kardeş olduk. Tamam, yani akraba olduk bundan sonra. E, sadece o dernek değil tabii ki. Aferez Derneği, Kök Hücre Derneği biliyorsun Levent geçen hafta Diyarbakır'da. Bu konuda eğitim yapan herkesle iç içe olmalıyız. Onlar bizim çözüm ortağımız. Bunun dışında kanı kullanan dernekler, işte Afere, şey, Anestezi Derneği, Genel Cerrahi Derneği, bunlara girip kendimizi anlatmalıyız. E, biliyoruz ama anlatmalıyız da, değil mi? E, bir de Kızılaycı olmak çok önemli. Kızılay nedir arkadaşlar? Yardım kuruluşu. Yani biz bir yardımı bir yere ulaştırıyoruz. Bir holdingde çalışmıyoruz. Bir yardım kurulunda çalıştığımızı her hareketimizde belirtmemiz gerekiyor. Bir kere mütevazi olmalıyız. Ha, mütevazi olmak demek yerlerde sürünmek demek değil. Yine vakur tavrımızı koruyacağız ama mütevaziliğimizi de bırakmayacağız. Çünkü biz yardım kuruluşuyuz ve kişilerin yardımını ihtiyacı olan kişilere ulaştırıyoruz.
Dolayısıyla bu yardım yapan kişiler de çok önemli. Kim bunlar? Bizim konumuzda kim bunlar? Kan bağışçıları. Kan bağışçılarına farklı olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Onlara minnet duyduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor.
Tüm ekipleri kan bağışlarım ülkem için. Ülkem için aklım ülkem için çocukların genç.